Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda binom açılımı konusunu işleyeceğiz. Çarpanları ayırma konusunda da değinmiştik. A artı B'nin n'inci kuvvetinin açılımına, açılımından bahsettik. Biz bu açılıma binom açılımı diyoruz bakın. Daha sonra bunu detaylandıracağım ben size. Konu bütünlüğü açısından böyle bir tanımı yazdım buraya. Şimdi özelliklerimiz A artı B ya da A eksi B üzeri n açılımında ilk etapta bilmemiz gereken kuvvet n ise n artı bir tane terim vardır. Her terimde üstlerin toplamı n'e eşit olmak zorunda. Katsayılar toplamı eğer sorulursa bize burada A ve B yerine bir yazılarak sonuç bulunacak. Sabit terim sorulduğunda A ve B yerine sıfır yazarız. Eğer bize baştan R artı birinci terim sorulursa n'in r'lisi çarpı A üzeri n eksi r çarpı B üzeri r formülünü kullanacağız. Bu çok önemli. Soruların hemen hemen hepsini bu bağıntıyla çözeceğiz. Sondaki terim ya da ortadaki terim sorulduğunda bu terimin baştan kaçıncı terim olduğu bulunarak yukarıdaki formülü bakın bir önceki beşinci özellikte verdiğimiz formülü kullanabilirsiniz. Şimdi hemen birinci örneğe geçiyorum. Ax kare artı dört y küp üzeri altı açılımında katsayılar toplamı altmış dört ise katsayılar toplamı denildiğinde biz polinomlarda da zaten öğrenmiştik. Burada değişkenlerimiz x ve y. X gördüğüm yere bir, y gördüğüm yere bir yazarız. X ve y yerine bir yazdığımızda ifademiz a artı dördün altıncı kuvveti eşittir altmış dört oldu. altmış dört ikinin altıncı kuvveti. Bir adım daha düzenleyelim. A artı dördün altıncı kuvveti altmış dört yerine iki üzeri altı yazdık. altıları sadeleştirdik. Derecelerimiz çift olduğu için mutlak değer içinde çıktı. Burada da iki durum var. A artı dört iki olabilir. Buradan A'nın değeri eksi iki çıkar. A artı dört eksi iki olabilir. Buradan A'nın değeri eksi altı olarak bulunur. Bizden A'nın alabileceği değerler toplamı soruluyor. Buradan da eksi iki ile eksi altıyı topladık. Sonuç eksi sekiz olarak bulunur. Geldik ikinci örneğimize. X eksi iki y'nin sekizinci kuvveti açılımı yapıldığında baştan üçüncü terim nedir diyor. Şimdi bizim bir formülümüz vardı. Bakın buraya bir daha yazıyorum. N'in r'lisi buradaki ifademize göre yazıyorum. X üzeri n eksi r çarpı ikinci ifademiz eksi iki y, eksi iki y'nin r'ninci kuvveti. Bizim bağıntımız bu. Burada n dediğimiz ifade sekiz. sekizin r'lisi x üzeri sekiz eksi r Eksi iki y üzeri r. Peki hocam r'yi nasıl bulabiliriz? Şimdi bize baştan üçüncü terim demiş. Bizim bağıntımızda şöyle bir ifade vardı. R artı bir baştan R artı birinci terim için biz yorumlamıştık. Burada R artı bir eşittir üç. R eşittir iki. Yani bakın baştan üçüncü terim ne demek? sekizin sıfırlısı. İşte yandaki terimleri yazmıyorum. sekizin birlisi, sekizin ikilisi. Bakın R'miz zaten kaç çıktı? iki çıktı. Şimdi burada R gördüğüm yere iki yazıyorum. sekizin ikilisi çarpı x üzeri sekizden iki çıktı altı. Eksi iki y üzeri R'yi iki bulmuştuk. sekizin ikilisi <clears throat> yirmi sekiz. Şuraya iki yazalım. sekizin ikilisi yirmi sekiz. X üzeri altı. Eksi iki y'nin karesi dört y kare. Buradan da işlemleri düzenlediğimizde yirmi sekiz ile dördü çarptık. yüz on iki x üzeri altı y üzeri iki olarak bulunur. Bakın burada önemli olan şu ilk başta yazdığımız formül. Soruların hemen hemen hepsini bu formülle çözebilirsiniz. Geldik üçüncü örneğimize. Sondan dördüncü terim soruluyor. Aslında biz şimdi özellik kısmında şöyle belirttik. Herhangi bir soru verildiğinde biz baştan kaçıncı terim, hani bunu hesaplamada bir formül verdik. Bunun dışında sondan ve ortadaki terim sorulduğunda baştan kaçıncı terime karşılık geldiğini hesaplayıp ona göre yorum yapacağız demiştik. Ama sondan bir terim sorulduğu zaman da şöyle yorum yapabilirsiniz. Birinci ile ikinci terimi yer değiştirin. Yani şöyle yapacağız. Bakın şimdi direkt yazacağım formülü. Normalde benim formülüm n'in r'lisiydi. Çarpı iki x karenin n eksi r'ninci kuvveti yapacaktım ama sondan dediği için yer değiştiriyorum. Eksi y üzeri n eksi r dedim. iki x karenin r'ninci kuvveti dedim. Bakın direkt bu şekilde de yorumlayabilirsiniz. Sondan dediği zaman birinci ve ikinci terimleri yer değiştireceksiniz. Şimdi n'imiz altı verilmiş soruda. R'miz de bakın sondan dördüncü terim diyor. Bunun bir eksini direkt aldım. R artı bir olayı bir önceki soruda yapmıştık. Eksi y üzeri n eksi r yani altıdan üç çıktı üç. iki x karenin r'ninci kuvveti. R de üçe eşit. altının üçlüsü yirmiye eşit. Direkt sonucu yazdım. Eksi y'nin kübü. Eksi bir sayının tek kuvveti eksiydi. Bu eksi y küptür. ikinin kübü sekiz. X karenin kübü de iki kere üç x üzeri altı. Bir adım daha düzenlediğimizde buradan sonuç eksi yüz altmış y küp x üzeri altı olarak bulunabilir.
Şimdi geldik dördüncü örneğimize. Hatta dördüncü örneğe geçmeden önce bu üçüncü örneği şöyle de yorumlayabilirdiniz. İşte bu ifadenin bakın iki tane terim var. Altıncı kuvveti. Bunu açtığınızda yedi tane terim oluşur. Sondan dördüncü terim baştan kaçıncı terime karşılık gelir? Bunu yorumlarsınız. Ondan sonra yine ilk yaptığımız formüldeki mantıkla yine soruyu çözebilirsiniz. Sadece biz işlemi uzatmama adına direkt sondan kaçıncı terimi şeklinde bir ifade gelirse birinci ile ikinci elemanları yer değiştirip aynı formülü kullanabilirsiniz. Şimdi geldik dördüncü örneğimize. Açılımındaki x üzeri beşli terimin katsayısı kaçtır diyor. Yine formülü kullanıyorum. N'imiz artık yedi. yedinin r'lisi baştan kaçıncı olduğunu bilmiyoruz. X karenin yedi eksi r'nin kuvveti. Eksi bir bölü x de eksi x üzeri eksi bir demek. Bakın bir bölü x'i x üzeri eksi bir olarak yazdık. Bunun da r'nin kuvveti. Bir adım daha düzenleyelim. yedinin r'lisi x üzeri on dört eksi iki r. Eksi bir ile r'yi çarptık. X üzeri eksi r. Bir de burada katsayı var eksi bir. Eksi birin r'nin kuvveti. Şimdi tabanları aynı, üslü ifade özelliği. Üsler toplanır. X üzeri on dört eksi üç r oldu. Çarpı eksi birin r'nin kuvveti. Şimdi soruya döndüğümüzde bizden x üzeri beşli terim isteniyor. O zaman on dört eksi üç r'nin beş olması gerekiyor. Buradan da dokuz eşittir üç r. R üç olarak bulunur. Bulduğumuz r'yi yerine yazarız. yedinin üçlüsü x üzeri beş oldu. Eksi birin üçüncü kuvveti. yedinin üçlüsü yedi çarpı altı çarpı beş bölü üç çarpı iki çarpı birden otuz beş yapar. Eksi bir ile otuz beşi çarptık. Eksi otuz beş x üzeri beş oldu. Demek ki istenen katsayı eksi otuz beştir. Geldik örnek beşe. Açılımındaki sabit terim. Normalde sabit terim sorulduğunda sıfır yazıyorduk A ve B'nin yerine, özellikle belirtmiştik ama burada bakın iki farklı değişken yok. Tek değişken var ve sıfır yazınca sıkıntı çıkıyor. O zaman bu soruda sıfır yazmamız yanlış olur. Peki nasıl yapacağız? Bir üstteki sorunun çözümünün aynısını yapacağız. Sadece bakın bir üstteki soru bir önceki soruda x üzeri beşti. Burada da sabit terim, yani x üzeri sıfırı soruyor. Aynı yorumlar yapılacak. Şimdi bu altının r'lisi yine yazıyorum. X karenin altı eksi r'nin kuvveti iki bölü x kare iki çarpı x üzeri eksi iki demek. Bunun da r'ninci kuvveti. Şimdi bir adım daha düzenleyelim. altının r'lisi x üzeri on iki eksi iki r x üzeri eksi iki ile r'yi çarptık. Eksi iki r. Katsayımız iki, bir de iki üzeri r var. Şimdi tabanlar aynı, üstleri toplayalım. altının r'lisi x üzeri on iki eksi dört r çarpı iki üzeri r. Şimdi bizden x üzeri sıfırlı terim istendiği için on iki eksi dört r'yi sıfıra eşitleyelim. Buradan r'nin değeri üç olarak bulunur. R yerine üç yazdığımızda altının üçlüsü x üzeri sıfır iki üzeri üç oldu. Buradan da sonuç altının üçlüsü altı beş dört bölü üç iki bir yani yirmi. ikinin kübü sekiz, yirmi ile sekizi çarptık yüz altmış olarak bulunur. Bakın bir önceki sorudaki mantığın aynısı. Demek ki özellikler kısmını verdiğimizde bakın beşinci özellik verdiğimiz o formül bizim için çok önemli. Soruların hemen hemen hepsini o formülle çözebiliyoruz. Şimdi geldik altıncı örneğe. İfadesinin açılımındaki terimlerden biri on altı çarpı a çarpı x küp y üzeri beş olduğuna göre a nedir diyor. Şimdi yine formülümüzü kullanabiliriz. N'imiz sekiz. sekizin r'lisi x üzeri sekiz eksi r iki y'nin r'ninci kuvveti. <clears throat> Önce formülü kullandık. Şimdi ifademize baktığımızda istenen ifadede x'in kuvveti üç, y'nin kuvveti beş. O zaman burada r'nin beş olduğunu görebiliriz. R yerine beş yazdığımızda sekizin beşlisi x üzeri üç, iki y'nin beşinci kuvveti oldu. Bir adım daha düzenlediğimizde sekizin beşlisi sekiz, yedi, altı, üç, iki, bir. Bakın bu açılımları kombinasyonda vermiştik. Çok detaya girmiyorum artık. iki üzeri beş, otuz iki, y üzeri beş. Buradan da altılar gitti. elli altı çarpı otuz iki x küp çarpı y üzeri beş. Şimdi soruda x küp y üzeri beşin katsayısı on altı'ydı. Biz de elli altı çarpı otuz iki bulduk. Bunları birbirine eşitleriz. on altı ile otuz iki sadeleşti iki. elli altı ile ikiyi çarptık. yüz on iki olarak bulunur. Şimdi geldik yedinci örneğimize. Hatta yedinci evet gelelim, burada da gösterebilirim. Farklı bir yöntem daha var bu tip sorular için. yedinci örnekte göstereyim. Şimdi biz artık nasıl çözeceğimizi öğrendik. Şimdi farklı bir yöntem göstereyim ben burada. Hatta burada rengimizi bir değiştirelim.
Şimdi bizden x üzeri sekiz, y üzeri dokuzu istiyor. Burada tekrarlı permütasyon karıştıracağım işin içine. İfademizde x kare var. Bizden istenen x üzeri sekiz. O zaman sekiz yapabilmek için bunun dördüncü kuvvetini almam lazım. Farklı bir yöntem bu tip sorular için. Y üzeri üç var. Y üzeri dokuz isteniyor. O zaman y üzeri üçün üçüncü kuvvetini almam lazım. Şimdi dört tane burada var. dört tane x kare var. üç tane y küp var. Toplam yedi eleman. yedi eleman kendi arasında yedi faktöriyel. dört, dört tane x kare var. dört faktöriyel. Tekrarlı permütasyon yaptım. üç tane y küp var. üç faktöriyel. Buradan da x üzeri sekiz çarpı y üzeri dokuz. yedi faktöriyeli yedi, altı, beş çarpı dört faktöriyel diye yazabilirim. Aşağıda da dört faktöriyel çarpı üç faktöriyel var. dört faktöriyeller gitti. üç faktöriyel altı demek. Bu da gitti. Buradan da sonuç <clears throat> otuz beş çarpı x üzeri sekiz y üzeri dokuz olarak bulunur. <clears throat> Bakın bu farklı bir yöntemdi. Pratiklik sağlayabilir. Bizim uyguladığımız yöntem neydi? Şöyle ayırayım karışmasın. Şöyle yapıyorduk. Formülü kullanıyorduk. yedinin r'lisi x karenin formülden çözseydik eğer bu şekilde yapacaktık. Çarpı y üzeri üçün r'ninci kuvveti. Şimdi yorumlayacağız. Bizden x üzeri sekiz ve y üzeri dokuzu istiyor. O zaman y üzeri dokuz olabilmesi için demek ki r'nin üç olması gerekiyor. Y yerine üç yazarsınız. Buradan da x üzeri sekiz olur bu üç yazınca. <clears throat> Bu da y üzeri dokuz olur. Buradan da yedinin üçlüsü otuz beştir. X üzeri sekiz, y üzeri dokuz olarak bulunur. Demek ki bu tip sorularda iki yöntemi de kullanabiliriz. Şimdi geldik sekizinci soruya. Açılımında diyor terimin katsayısı kaçtır? Bakın biraz önceki gösterdiğim pratik çözümü yaparsanız bu soru için daha kolay olur. Eğer diğer türlü formülü kullanmak istiyorsanız şöyle yapacaktık. Üçlü ifadelerde bakın buna a derdim. Önce a eksi z'ye göre yorum yapıp sonra a gördüğüm yere tekrar iki x eksi y yazıp yine aynı yorumları yapacaktık. İşlem uzamaması adına şöyle çözüyorum soruyu. Şimdi x kareli terim isteniyor. <clears throat> Affedersiniz arkadaşlar. Şimdi bizim elimizde iki x var. O zaman iki x'in ikinci kuvveti eksi y'nin dördüncü kuvveti isteniyor bakın.
Eksi z'nin de birinci kuvveti dedik. Üstlerin toplamı bakın yedi yaptı. yedi eleman yedi faktöriyel. iki x'ten iki tane var. iki faktöriyel. Eksi y'den dört tane var. dört faktöriyel. Eksi z'den bir tane var. bir faktöriyel. iki x'in karesi dört x kare. Eksi y'nin dördüncü kuvveti artı y üzeri dört. Burada da eksi z var. yedi faktöriyel bakın dört faktöriyeli sadeleştirdiğimde geriye kalanlar yedi, altı, beş olur. Aşağıda iki faktöriyel var. iki ile dördü sadeleştirdim. iki kaldı. Önlerinde eksi var. Hepsini çarpıyorum. iki kere beş on. kırk iki ile onu çarptım. Eksi dört yüz yirmi x üzeri iki, y üzeri dört, z üzeri bir. Demek ki katsayımız eksi dört yüz yirmiymiş. Bakın bu önemli bir yöntem. Bilmekte yarar var. Geldik örnek dokuza. Açılımında kaç tane terim rasyoneldir? Yine bakın iki yolla çözebileceğim soru. Bu soruda yaptığım yöntemi ve bu soruda gösterdiğiniz bakın ikinci yolu bu soruda da kullanabilirsiniz. Nasıl kullanabiliriz hocam? Şimdi şöyle kullanabilirim. Bir kere bunların rasyonel olması için bu irrasyonel. Kökün derecesi üç. O zaman bunun kuvveti üçün katları olması gerekir. Nasıl üçün katları? İşte küp kök ikinin sıfırıncı kuvveti eksi birin yedinci olması lazım. Bakın toplam çünkü kuvvet yedi, toplam yedi olacak. Toplam yedi eleman var. yedi faktöriyel sıfır faktöriyel çarpı yedi faktöriyel. Şimdi bu böyle açık olarak gösterme sebebim şu. Ben burada kaç terim rasyoneldir dedim. Aslında böyle uzun uzun yazmama gerek yok. Sadece şunlara bakmam yeterli olabilirdi benim için. Ama soruyu şöyle de sorabilirdim. Açılımındaki rasyonel olan terimlerin toplamı nedir deseydim bu şekilde hesaplamak zorunda kalırdık. Bunu da görün diye yazıyorum. Şimdi bir sonraki durum. Bunun rasyonel olabilmesi için derecemiz üçtü bakın. Üçüncü kuvveti olması lazım. O zaman eksi birin dördüncü kuvveti yedi faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı dört faktöriyel. Son olarak da küp kök ikinin altıncı kuvveti eksi birin birinci kuvveti olur. Toplamları yedi olmak zorunda her zaman. yedi faktöriyel bölü üç faktöriyel, şöyle pardon yedi faktöriyel bölü altı faktöriyel çarpı bir faktöriyel. Demek ki rasyonel olan üç tane terim var. Eğer bize rasyonel olan terimlerin toplamı nedir deseydi bunların sonuçlarını hesaplayıp toplayacaktık arkadaşlar. Geldik onuncu örneğimize. Özel bir soru tipi. Aslında bunu size bırakmak istiyorum biraz düşünün diye. Ama genelde yorum kısmında fazla belirtilmiyor arkadaşlar bıraktığım örnekler. O yüzden yine birlikte çözmekte yarar var. Şimdi şöyle yapalım. X üzeri sekizli terimi soruyor. Şimdi düşünüyorum. X üzeri sekizi nasıl elde edebilirim ben? Mesela X küplü ifade var. Bunun üçüncü kuvvetini alırsam x üzeri dokuz olur. sekizi geçti, yorumlayamam. Ama bunun ikinci kuvvetini alabilirim. Eğer bunun ikinci kuvvetini alırsam x üzeri altı olur. Bana x üzeri sekiz lazım. O zaman eksi x'in ikinci kuvvetini almam lazım. sekiz oldu. Eksi birin de sıfırıncı kuvvet, eksi birin de şimdi bunun kuvvetimiz sekizdi. O zaman toplamları sekiz olması lazım. iki, iki daha dört. Geriye dört kaldı. Toplam sekiz eleman var. sekiz faktöriyel. iki tane x küp var. iki tane eksi x var. dört tane eksi bir var. Başka ne düşünebilirim? X küpün birinci kuvveti olabilir. Bu x küp oldu. X üzeri sekiz lazım. O zaman eksi x'in beşinci kuvveti olması lazım. bir, beş daha altı oldu. O zaman eksi birin de ikinci kuvveti. Toplam yine sekiz faktöriyel. bir faktöriyel. beş faktöriyel. iki faktöriyel. Acaba başka bir durum var mı? Bakalım. X küpün sıfırıncı kuvveti olsa o zaman eksi x'in sekizinci kuvveti olması lazım. Eksi birin de sıfırıncı kuvveti. Bakın üstler yine toplamı sekiz. X'lerin de kuvveti sekiz oluyor. sekiz faktöriyel, sıfır faktöriyel, sekiz faktöriyel, sıfır faktöriyel. sıfır faktöriyel neydi arkadaşlar? bire eşitti. Şimdi ben bundan sonrasını size bırakıyorum işlem kısmını. Tek tek bunların sonuçlarını bulacaksınız. Çıkan sonuçları toplamanız yeterli olacak. <clears throat> Geldik on birinci örneğimize ve bu konunun son örneği. Şimdi biz ilk başta dikkat ettiyseniz konunun girişinde A artı B N açılımında N artı bir tane terim var demiştik. Şimdi bu terim nereden geliyor, terim sayısı? Bunu nasıl hesaplayabiliriz? Bunu göstereceğiz şimdi. Mesela A artı B'nin karesi deseydim. Bakın bilindik bir ifade yazdım. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Kaç tane var bakın? üç tane terim var. Üstteki sayıyı bir arttırdık. Ama içerisi hep ikiliyken bu formülleri verdik. Şimdi içeride üçlü var. Bunun da bir formülü var ama ben burada size işin mantığını göstereceğim. Burada dikkat etmem gereken diğer bir ayrıntı, bakın üstlere iki. Buradaki sayı iki, buradaki de iki. Buraya baktığımızda A'nın kuvveti bir, B'nin kuvveti bir, bir ile birin toplamı yine iki. Toplamları her zaman iki olacak. O zaman şöyle bir yorum yapabilirim. Mesela A artı B'nin karesini sonuçta ben açtığımda A üzeri X, B üzeri Y formatında ifadeler gelecek. Sonuçta X artı Y'nin toplamı kaç olmalı arkadaşlar? iki olması lazım. Şu örneğe bakın şimdi ispatlayacağız. O zaman biz bunu tekrarlı permütasyonda, permütasyon videolarımızda soru çözerken de göstermiştik. Toplamları iki ise ayraç yönteminden bahsetmiştik. X ve Y için bir tane ayraç kullanıyorum.
iki sayısında iki tane bir kullandım. Bakın bu ne demek? Şu an bu yazılım x'e sıfır, y'ye iki verdim anlamına gelir. O zaman bunlar yer değiştirdikçe oluşabilecek bütün durumlar ortaya çıkar. Toplam üç eleman var. üç faktöriyel. iki tane bir var. iki faktöriyel. Buradan da sonuç üç gelir. Böylelikle bu ifadenin üç terimli olduğunu gördük. Şimdi kendi sorumuza gelelim. Aynı mantıkla. Şimdi ben bu ifadeyi açtığımda x üzeri a, y üzeri b, z üzeri c biçimde bir ifade oluşacak. Sonuçta burada a artı b artı c beş olmak zorunda. üç tane ifade var. Toplamları beş olacak. üç tane ifade için iki tane ayraç. Her bölge bir harfi temsil ediyor. beşi de beş tane bir olarak yazdım. Burada toplam yedi eleman var. yedi faktöriyel. iki tane ayraç var. beş tane bir var. Buradan da sonuç yirmi bir olarak bulunur. Demek ki x eksi y artı z'nin beşinci kuvvetini açtığınızda yirmi bir tane terim oluşuyor. Bunun için formül de vermişler. N artı bir çarpı n artı iki bölü iki, yani beşin bir fazlası altı, bir fazlası yedi, ikisini çarp ikiye böl. Buradan da bulabiliriz. Ama dörtlüler için herhangi bir formül yok. İşin mantığı burada gösterdiğim olay arkadaşlar. Böylelikle binom açılımını bitirdik. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar olasılık konusuna değineceğiz. Olasılığı da tabi bir videoda bitirmeyeceğim. İki videoya ayıracağız. Önemli bir ünite. Şu ana kadar işlediğimiz permütasyon, kombinasyon, binom kısmının aslında bir tekrarı da yapılmış olacak orada. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.